Biz müfredatlarımızı güncellerken e, sanayicilerle odak toplantıları yapıyoruz, kümelerle odak toplantıları yapıyoruz ve bu odak toplantıları sonucunda programlarımızdaki müfredat oluşuyor. Doçent Doktor Alpay Özer, Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Müdürü görevini yürütüyorum. Meslek Yüksekokulumuzu kısaca tanıtacak olursam eğer sizlere, üniversite sanayi işbirliğinin hayata geçirildiği en önemli örneklerden birisidir. Türkiye'de ilk uygulanan üç artı üç eğitim modeliyle başlayan bir okuldur. Öğrencilerimiz üç sömestrlik bir eğitim almıştır. Daha sonra iki bin on sekiz yılında gelişen dünyanın değişen istekleri doğrultusunda eğitim modeli üç artı bire döndürülmüştür. Öğrencilerimiz üç dönem okulumuzda teorik ve uygulamalı eğitimler alırken bir dönemi de sanayide, işletmede on beş hafta süresi boyunca eğitimini almaktadır.
Herhangi bir bölümümüzden mezun olan öğrencimiz için istihdam yüzde yüz. Öğrencilerimizin çok büyük oranı hemen mezuniyetleri sonrasında işe başlayabiliyorlar. Ya da D G S ile çocuklar fakültelere gidebiliyorlar.
Sanayideki işverenler bizim burada dış paydaşlığımızı yapıyorlar. Onlarla istişare içerisinde olup neye ihtiyaç varsa biz ona yönelerek, o yöne yönelerek derslerimizi güncelliyoruz. Derslerimizin içeriklerini değiştiriyoruz.
Liseyi de Ostim içerisinde bir lisede okudum ve gerçekten bana katkısı oldu. Hem teknik anlamda katkısı oldu. Etrafın çünkü sanayiyle çevrili olması çok size değer katıyor her anlamda.
Gazi Üniversitesi'nin Ostim yerleşkesi içerisinde oluşu bence büyük bir kaynak diyebilirim. Yani bunu ebeveynler açısından da ya da öğrenciler açısından da düşünebiliriz. Burada okumak istedikleri bölümden ziyade bölümün ulaşabildiği imkanlar çok çok fazla.
Tabii bu eğitim modeli aslında sanayici ile öğrenciyi buluşturan, kaynağında buluşturan bir eğitim modelidir. Yüksekokulumuzun Ostim bölgesinde olmasının diğer büyük bir avantajı ise, organize sanayi bölgesinde olmamızın diğer büyük bir avantajı, YÖK tarafından iki bin on sekiz yılından bugünümüze kadar eğitim desteği almaktayız. Bu eğitim desteği kapsamında laboratuvarlarımızı güncellemekteyiz. Teknolojiye uygun içeriklerle dolu derslerimizi öğrencilerimizle burada işlemekteyiz. Biz müfredatlarımızı güncellerken sanayicilerle odak toplantıları yapıyoruz, kümelerle odak toplantıları yapıyoruz ve bu odak toplantıları sonucunda programlarımızdaki müfredat oluşuyor.
Gazi Üniversitesi ile sanayi üniversite protokolünü gerçekleştirmiş bulunmaktayız ve öğrencilerin staj dönemi boyunca burada çalışmasına imkan sağlamaktayız. Bu noktada aldıkları eğitimi, teorik eğitimi pratiğe dönüştürmekteyiz. Bu noktada aldıkları eğitimin teorik olarak e, pratiğe geçirmiş bulunmaktayız.
Bizim sanayide Gazi Üniversitesi ile bir protokol anlaşması yaptık.
Burada da sürekli olarak stajyerler temin ediyoruz. Bu stajyerler hem yaşı itibariyle hem de dinamizm itibariyle bizlere çok faydalı olabilen bir arkadaşlar.
Gazi Üniversitesi Ostim Meslek Yüksekokulu'nun bana en büyük avantajı e, okurken hem staj imkanı bulmam ve okul bittikten sonra iş imkanının daha çabuk olmasını sağladı bana. iki bin yirmi bir Aralık ayında staja başladım. iki bin yirmi iki Mart ayına kadar staj yaptım. Haziran ayında mezun olduktan sonra da işe başladım.
Deneyimli hocalarımızın büyük bir kısmı sanayicilerle ortak projeler yürütüyor. Ar ge projeleri yürütüyor, danışmanlıklar yürütüyorlar. Son dört yılda otuzun üzerinde sanayi ortaklığı öğrenci projeleri yüksekokulumuzda gerçekleştirildi.
Birebir sanayiyle ve YÖK'ten e, desteklerle projeler yapıyoruz. Bu projeleri sanayi de destekleyerek hem bizden bilgi almış oluyor, biz de sanayinin ortamlarından faydalanarak yeni projeler elde etmeye çalışıyoruz.
Sanayi işbirlikleri eğitim modelimizin sonucu olarak sanayici ve öğrenci, çalışan okulumuzda ortak bir noktada buluşuyor. Ve dolayısıyla sanayicilerimiz kendilerine hazır halde çalışanla buluşmuş oluyorlar.
Sürekli hocalarıyla görüşmekteyiz. Okula gidiyorum, bilgi alıyorum. Bu sene kaç kişi gelecek? Kimler nereye başvurmuş? Bu üçüncü dönem stajyer olacak arkadaşlar. Bunlardan üç tanesini işe aldık. Bunlar çalışmakta. Bir tanesi askeri görevini gerçekleştiriyor. Olabildiğince çalışmalarını, çalışmaların sonucunda yıl sonunda bir meyvesini alacaklarını söylüyoruz.
Gazi Üniversitesi Ostim Yerleşkesi sanayi bölgesinde olduğu için staj ve stajdan sonra iş imkanımın daha iyi olabilmesi için burayı tercih ettim.
Türkiye'nin farklı yerlerindeki tezgahlara ya da farklı sektörlere ulaşabilmek buradaki üniversite kadar kolay değildir. Yani açamayacağı kapı yoktur. Elektrik biliminden ya da elektronik biriminden herhangi bir şekilde bir deneyim kazanmak isteyen öğrenciler ister havacılık olsun, ister e, talaş imalat olsun ya da elektroniğin farklı birimlerinden olsun, istedikleri şekilde e, birçok staj ve e, çalışma sektörünü burada bulabiliyorlar. Yani Ostim'de e, firma çeşitliliği ve e, katacağı, öğrenciye katacağı bilgi birikiminin ucu bucağı yok desem yeridir.
Ee, okulun bana sunduğu imkanlar, mesleki yeterlilik belgesi, e, kurslar, BELTEK kurslarımız var, öğretmenlerimizle yürüttüğümüz projeler, Teknofest projelerimiz var. Bizim üniversitemiz sanayi ortamında olduğu için mezun olduğumuz zaman staj imkanımız, iş yeri imkanımız daha fazla olduğu için ve profesyonel ekipmanlarımız olduğu için.
Bölümümüz YÖK dolayısıyla e, desteklendiğinden laboratuvarlarımız Son sistem malzemelerle donatılmıştır. altı tane laboratuvarımız, bir de öğrenci argemiz mevcuttur. Öğrenci argesi genellikle yüksek okullarda olan bir şey değildir. Ancak bölümümüzde bir öğrenci argesi mevcut. Yüksek okulumuz daha çok e, tekniker yetiştirirken üniversitelerin amacı olan bilime ışık tutmak, bu bilim ışığında e, ürünler, tasarımlar yapmak, yeni bir şeyleri oluşturabilmektir. Yeni tasarımlar yapabilmektir. Burada bizler tekniker yetiştiriyoruz. Tekniker, teknisyenle e, mühendis arasındaki ara eleman dediğimiz bir geçiş elemanı, iş gücü aslında.
Teknikerlerin hiçbirisi şu anda boş kalmıyor ve bu açık sürekli artmaya devam ediyor. Dolayısıyla Gazi Üniversitesi olabilir veya başka üniversite olabilir. Teknik eleman açığı tüm Türkiye'de fazlasıyla olduğu için teknik okulların önemi gittikçe artacaktır. Ve öğrendikleri kısımda kaynak, otomasyon, elektrik, mekanik e, neyse kendi alanında öğrendikleri her şey onlara çok büyük avantaj olarak hem ücret hem mevki olarak bunlara geri döneceğini düşünüyorum.
Bir kere istihdam oranı çok yüksek. Onun dışında okulumuz uygulamalı eğitimler verdiği için hem öğretim elemanlarımız çok yetkin bu konuda. Uygulamalı eğitim aldıkları için de birçok teorik bilgi uygulamaya dönüyor ve daha nitelikli bir eğitim gerçekleşiyor. O yüzden okulumuz bu konuda daha tercih edilebilir durumda.
Bize gelen öğrenciler daha gelmeden önce rezerve edilirler. Firmalara göre eğitim düzenlediğimiz için de öğrencilerimizi daha okula gelmeden bir sonraki senenin öğrencilerini isteyen, rezerve eden firmalarımız oluyor.
Yani öğrencilerin sadece okumak değil, bir şeyleri okurken de öğrenmesinden yanayım ben. Çünkü yani zaman çabuk geçiyor, okurken farkına varmıyorlar ama meslek hayatında diğer öğrencilerden bir fark yaratmaları gerekiyorlar. Gazi Üniversitesi'nin anahtarını kullanabilirler ama kendi mesleki deneyimlerini de kazanmaları için burası bulunmaz bir altın anahtar diyebilirim.
Ostim yerleşkemizde faaliyet gösteren Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulumuzda öğrencilerimizin istihdam problemi bulunmamaktadır. Bu öğrencilerimizin kendilerini daha da geliştirmesini biz tavsiye ediyoruz. Sadece okulda aldıkları eğitimde değil, kültürel olarak kendilerini zenginleştirmeleri, dünyaya bakış açılarını değiştirmeleri gerekiyor. Dünyayı kabullenecek bir bakış açısına sahip olmaları gerekiyor. Bu düşünceyle eğer adaylar, üniversite adayı öğrenciler, üniversiteleri, üniversitelerin altyapısını ve sahip olduğu akademik personeli değerlendirirse daha başarılı kararlar vereceklerdir diye düşünüyorum.